Tane karakter aldım. otuz iki karakterim oldu valla. <laughs> Biraz mutlulandım. Aa, mutlulandım diyor ya. Beynim gitti benim. Mutlu oldum. Belki görmüşsünüzdür birisini. Evet, ilk aldığımdan başlıyorum. Kendisinin adı Bibi. Burada yazıyor. Kendisinin adı Bibi. Çok sevdiğim bir karakter. Oyuna ilk başladığımdan beri beklerdim bu karakteri. Şimdi de aldım. Onda en sevdiğim kostümü bu. Ee, bu arada arkadaşlar sesimi kısıyorum. Ya ne sesi kısması? Neyse devam edelim. Evet. Bunu da çok severim. Bunu ikinci sıraya falan koyarım he. Bu da mükemmel. Hemen. Aa, bu arada bir de en sevdiğim şeyi bu. Ya çok tatlı. Bir de bu spreylere. Um, Lan spreyleri değil mi bu? Aa, çok tatlı spreyler var. Acaba Jack'in spreyi nerede? Bir de Bibi'nin spreyi ve Jack'in spreyini ben çok merak ediyorum. Şu spreyi istiyorum. İkinci spreyim bu olsun. Üçüncü spreyim bu olsun. Yeah. Aa, bu. Bu. Bu bu. Bir dakika bir şey koyacağım. Bu olsun. Ama ben ne yoktu. Bu. Bu yoktu ama şu sanki vardı gibi. Yok ya, bu kalsın. Varmış zaten. Evet, birbirinin altına bunları koydum arkadaşlar ama şu işareti değiştirdim. <laughs> Ya benim çok az emojim var. Bunu koyalım. Her yeri Bibi olsun ya. Bunun hiper şarjı da ben aşırı aşırı seviyorum. Bunun hiper şarjı abimde var. Baksanıza hiper şarjı nasıl duruyor bu ama. Çok seviyorum. Evet, gittik gittik gittik. Sıradaki Rico. Rico kendisi bir robot. Bugün aldım ama bakın kaç param kaldı. <laughs> Görüyorsunuz. Bugün Bibi de bir elmas istiyordu. Ben de o yüzden bir elmas verdim yani. Bibi almak için. Şimdi arkadaşlar size bir soru, ben Max seçtim ama size söylüyorum. Tara mı alayım? Max mı alayım? Byron mudur? Bunun adı nedir işte? Bunu mu alayım? Yoksa Mirpi mi alayım? Bence arkadaşlar siz yorum yazmazsanız ben buna devam edeceğim. Yorumlara bakacağım. Eğer yorumlarda bir şey diyorsanız tamam, Max seçeceğim. Max da ne kadar pahalıymış. Ben Mortis alıyorken yani arkadaşlar Mortis bu kadar değil de. <laughs> Vallahi arkadaşlar bu bana bedava geldi. Bakın. Bu da bana bedava geldi. Bana her şeyler bedava geliyor. Bu da arkadaşlar şu da herkese bedava gelmiştir. Ee, hadi size bay bay.